Herkese merhaba. Bugün klasiklerin dışında tencerede değil fırında kıymalı biber dolması yapıyoruz. Üstü hafif kızarmış, içi yumuşacık bir akşam yemeğiyle bu tarifi çok seveceksiniz.
Imagination. And there's one thing that I need from you.
Bu tarif için malzemelerimiz 1 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 soğan, domates sosu, 100 gram kıyma, maydanoz, karabiber, kimyon ve 8 adet biber var.
Ooh, ooh, yeah.
Malzemelerimizi tabağa alıp eldiven yardımıyla iyice karıştırıyoruz.
Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can be. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that
Biberlerimizin saplarını da koparıp içindeki tohumları döktükten sonra içlerini doldurmaya başlayacağız.
ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last
Üzerlerine domates dilimlerinden kapak yapıp sosunu hazırlamaya geçiyoruz.
lost in my
Sosu için 1 tatlı kaşığı salça, göz kararı yağ, 1 su bardağı su ve tuzunu ekleyip borcama döküyoruz.
Can you come through? Ooh, ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you.
Ardından 200 derece 25-30 dakika üstü kapalı, 5 dakika üstü açık şekilde pişiriyoruz.
These last few weeks I've been exhausted.
I'm lost in my imagination. And there's one
Siz bu tarifi beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.